Merhaba sevgili Ege Gazetesi nokta com izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Sizler için Türkiye'yi dolaşarak sektörlerin nabzını tutup sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugünkü durağımıza Manisa'nın Salihli ilçesinden sesleniyoruz sizlere. Temel Tarım'ın konuğuyuz. Yanımızda firma sahiplerimiz Sayın Hüseyin Temel ve Mehmet Salih Temel bulunmakta. Bakalım bize sektörleri ve sundukları hizmetler hakkında ne tür bilgiler aktaracaklar. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk. İlk önce sizden başlamak istiyorum Hüseyin Bey. Temel Tarım kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? Nasıl atıldık ve nasıl başladı buranın hikayesi?
Temel Tarım bin dokuz yüz seksenden beri bu hizmetteyiz. Ee, biz ikinci kuşağız. Ee, bu sektöre babam öncelikle başladı. Biz babadan devraldık. Ee, işimiz arpa, buğday, mısır ve üzüm ticaretiyle uğraşmaktayız. Bunun yanı sıra küçük bir ezme değirmenimiz var. Büyükbaş ve küçükbaş hayvancılara e, ezme e, hizmeti sunmaktayız. E, aşağı yukarı bir kırk yıllık bir mazimiz var yani.
Süper. Pekala, size dönmek istiyorum Mehmet Salih Bey. Burada sunulan hizmetler, yapılan işlemler neler?
Yapılan hizmetler e, arpa ezmesi, e, ondan sonra üzüm alışverişi, e, olan her şey yapıyoruz yani çiftçilik konusunda, ticaret konusunda.
Pekala, ne kadarlık bir e, üretimimiz var burada? Kaç bir ürün şey yapıyoruz burada?
Şimdi biz e, aylık ortalama yüz yüz elli ton arası arpa ezmesi yapıyoruz. Bunun yanı sıra e, bin ton civarı yaş üzüm, bin ton civarı da kuru üzüm ticaretiyle uğraşmaktayız. E, Üzüm, üzümleri direkt köylüden, çiftçiden, müstahsilden alıyoruz. E, aracı kullanmıyoruz. E, diğer ürünlerimizi de direkt yani müstahsille, köylüyle muhatabız. E, o yüzden e, köylüye ve e, hizmetimiz elenmemiş, savrulmamış üzümler de almaktayız. E, kendi arazilerimiz var. Oradan da e, mahsul kaldırmaktayız. Yani e, direkt biz köylüyle muhatabız. Çalışmalarımız bu şekilde.
Pekala, sizi diğer tarımcılardan yani rakiplerinizden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden sizi tercih etmeliler Hüseyin Bey?
Şimdi biz e, direkt e, köylüyle muhatap olduğumuz için, aracı olmadığı için e, ürünleri daha e, hesaplı alıyoruz ve hesaplı biçimde satıyoruz. E, yani piyasadaki oranla yüzde on, yüzde on beş oranında e, bizim ürünlerimiz daha ucuza gidiyor. Daha ucuz veriyoruz. Tabii bunun yanı sıra da daha uygun aldığımız için e, tercih etmeleri biz oluyoruz.
Harika. Size dönmek istiyorum Mehmet Salih Bey. Manisa Salihli bölgesinde tarım sektörü ne durumda?
Tarım sektörü şu anda e, zayıfladı. Yani e, domates konusunda çiftçilerimiz artık e, hani olmayan şeyler oldu. Devletimiz hiç destek çıkmıyor. Hani e, artık bir üzüm kaldı. Hayvancılığı da bitiriyorlar artık artık yiyeceğim. O da bitiyor. Bilmiyorum nasıl olacak artık. Hükümette artık bir destek çıkarsa çiftçilerimize iyi olacak. Öteki türlü kötüye gidiyoruz.
Zaten e, ülkemiz tarım ve çiftçilik üzerinden döndüğünden dolayı onlar olmadığı sürece tabii ki hiçbir şekilde işleyiş olmuyor.
Girdi maliyetlerimiz çok yükseldi. Yani bir dönüm domatesin yirmi beş bin lira gibi bir maliyeti var. Bir, dön, bir dekar bağın elli bin lira gibi bir maliyeti var. E, malumunuz hava şartlarından dolayı da e, sıkıntı yaşıyoruz. E, bunun yanı sıra da e, fiyatlarda da sıkıntı yaşayınca tabii herkes şu anda e, çok zor durumda. E, yani destek de yok bu konuda. Yani bu sene çiftçinin hali çok zor.
Karşılaştığımız sıkıntılar bu yönde tabii.
Bu yönde e, yani biz ticaret yapıyoruz. E, fakat ödemede ödeme almakta ve güçlük çekiyoruz. E, köylü zor durumda. Yani yapacak bir şey yok. E, ben kendim ticaret şey kendim de üretim yaptığım için bu sene en az bir zararım beş yüz bin lira civarı. Yani biz bunu e, zarar etmek için ekmiyoruz.
E, belki bir şeyler kazanabiliriz diyoruz. Ama cebimizdeki para da gidiyor.
Ve bunun yanı sıra tabii ki kazanmanın yanı sıra ülkemize katkıda bulunmak için aslında tarımı kuvvetlendirmek, güçlendirmek için de bu ekimleri yapıyoruz. Bir emek var ortada ve bu emek tabii ki de görmezden geliniyor şu durumda.
Aynen sizin dediğiniz gibi e, yani hükümetimizden, devletimizden destek bekliyoruz. Köylümüzün gerçekten e, durumları, yani durum işler acısı. E, İnşallah bize bir yardımcı olurlar yani.
İnşallah. Hedeflerimiz ne yönde? Bir iki sene sonra kendinizi nerelerde görüyorsunuz Temel Tarım olarak?
Temel Tarım olarak hedefimiz inşallah e, önümüzdeki zaman içinde daha iyi bir yerlere gelmek için üzüm işletmesi kurmaya hedefim var. E, yani değirmen, ufak bir değirmenim var. Onu büyütüp e, kapasitemi yükseltmek istiyorum. Ama şu anda yani istiyoruz ama ne yapacağımız belli değil.
Maddi kuvvet olduğu sürece tabii ki de daha fazla verimli bir işletme haline gelmiş olabilir.
Evet, her şey, her şey paraya.
Sonuçta elli yıllık köklü bir firma, herkesin bildiği bir firma. Manisa Salihli bölgesinde parmakla gösterilen bir firmayız aslında Temel Tarım olarak. Pekala, buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, burada siz ziyaret edecek olan müşterilerinize, misafirlerinize ve Manisa Salihli halkına vermek istediğiniz mesajlarınızı alacağım sıradan. İlk önce sizden alalım Mehmet Bey.
Ben e, herkesi beklerim yani çiftçimiz olduktan sonra.
Sizden de alalım.
Bizimle e, diyaloğa geçmeden ürünlerinizi e, satmayın. Önce bizimle diyaloğa geçin. Değerlendirmesini yapalım. Yani biz daha uygun, daha güzel fiyata almaya çalışıyoruz. Kâr marjlarımızı düşük tutma, tutuyoruz. Herkes buyursun gelsin.
Tercihleri Temel Tarım'dan olsun diyoruz. Pekala, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için her ikinize de çok çok teşekkür ediyorum. Temel Tarım olarak başarılarınızın daim olmasını diliyorum.
Çok teşekkür ederim ee, geldiğiniz için de.
Çok teşekkürler geldiğiniz için.
Evet sevgili Ege Gazetesi nokta com izleyenleri, bugün sizlere Manisa'nın Salihli ilçesinden seslendik. Sektöründe lider olmuş elli yıllık geçmişiyle Temel Tarım'ın konuğuyduk. Kaliteli ve güvenilir bir hizmet almak istiyorsanız ve ürünlerinizden kar elde etmek istiyorsanız bir kez olsun burayı ziyaret edin diyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.